Evet sevgili dostlar, cümleden hayırlı akşamlar. İYİ Parti Kongresi ile ve kongre sonrasında oluşan krizlerle ilgili ben de görüş ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. E, bir gazeteci olarak e, ve bu konulara daha yakın ilgi duyan bir haber sitesinin sahibi olarak da e, ister istemez konunun en derinlemesine, detayına e, hepimiz vakıf oluyoruz. Bizleri takip eden ve sayfalarında konuk edip sahip, e, bu yayınımızı paylaşan dostlarıma şimdiden teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. <clears throat> Krizler, e, kaoslar, krizler esasında kendi liderliğini, liderleri ortaya çıkartır. Devlet adamlığı veya büyük şirketlerin C E O'su veya yöneticiler kriz yönetmeleriyle başarılı olup olmadıklarını ortaya koyarlar. Mesela e, bazı insanlar, her yiğidin bir yoğurt yiyiş şekli vardır. Problemli insanları kendilerinden uzaklaştırıp problemden kurtulduklarını sanırlar. Bazı yöneticiler özellikle problemli insanları en yakınında tutar, onlara iş verir, çalıştırır, onların problemlerini çıkartacakları krizleri de azaltırlar. Mesela akıllı siyasetçiler veya iş adamları, özellikle iletişim mesleğinle ilgili gazeteciler olsun, başka başka alanlar, radyocu, televizyoncu vesaire, onlarla iyi geçinmenin mutlaka bir yolunu arar ve bulurlar. Çünkü olumsuz reklam, olumlu işlerden birkaç misli daha hızlı ilerler ve yürür. Şimdi konumuzla ne kadar ilgisi var diyecek olursanız, mesele şudur. Düşünün, bir kongre yapıyorsunuz, adına millet bizi çağırıyor diyorsunuz. Demek ki sizin çok ilgi çeken projeleriniz, Türkiye'ye dahil e, önemli e, açıklamalarınız ve hizmetleriniz, efendim büyük Türkiye tahayyülleriniz ve bunalmış, sıkılmış, e, yorgun insanımıza çözümler ve çareler getireceğinize dair bir beklenti havası oluşturuyorsunuz.
Kongre günü birbirlerinin kuyusunu kazan bir kadrolar güruhu, on kişilik grup bir yanda, yirmi kişilik bir grup bir yanda, elli kişilik grup bir yanda, efendim birbirleri için buna oy vermeyin, ona oy verin şeklinde bir demokrasi rezaleti, bir panayır haline döndürüyorlar. Eğlence, başkalarına maskaralık yapan panayırlar olurdu ya eskiden. Böyle bir eğlence haline döndürülen bir kongre. Siyasetin kalitesini düşürme açısından belki üniversitelerde tez olacak bir şeydir bu İYİ Parti modeli. İşte iyiler, cesurlar, böyle hahalı, şaşalı bir sunum yaptık hep beraber. Büyük umutlar yükledik bu e, partileşme veya işte demokrasi arayışı diyelim. İlk başta demokrasi arayışıyla yola çıkılmıştı. Sonra baktık ki bu işler bu önceden, çok önceden planlanmış, pişirilmiş. Sadece işin tiyatro bölümü bize kalmış. Bizi de figüran olarak işte M H P'den aldılar. Geçmiş mücadelemizi, kendi partimizdeki olumsuzlukları, zaaflarımızı haline dönzerip bizi kendi teşkilatımızdan da ettiler, oradaki e, emeklerimizden de ettiler. Şimdi böyle bir şeyin üzerine kurulmuş, haksızlığın ve emek hırsızlığının, haramın üzerine kurulmuş bir binanın çökmesi çok şaşılacak bir şey değil. Şimdi İYİ Parti bölünmenin eşiğine gelmiş. on sekiz e, milletvekili. Biliyorsunuz bunu Türkiye'ye ben duyurdum. E, hatta bazı böyle arkadaşlar, ön yargılı arkadaşlar diyelim. Bu İsmail Türk'ün uydurmasıdır, Habererk yalan söylüyor falan dediler. Sonra Hürriyetine kadar, Cumhuriyet Milliyetine kadar hepsi Habererk'i, e, Habererk'ten aldıkları haberlerle Türkiye'nin gündemine bu mesele oturdu. Tabii ki yazdığımız, çizdiğimiz harfi harfine doğruydu. Hatta bazı mahrem bilgiler var. Kaynaklarımın ricası sonucu onları da yayınlamadık. Onlar da önümüzdeki günlerde kendiliğinden. Gerçek böyle bir şeydir sevgili dostlar. Ne kadar saklamaya çalışırsanız çalışın. Aynı su gibidir. Suyu ne kadar tutmaya çalışsanız çalışın, o bir yolunu bulup çıkar gider. Şimdi <clears throat> on sekiz milletvekili, yani bir kere tabii bir genel partinin iç işlerine karışmak bizim haddimize değil. Genel başkanı, efendim arkadaşları orada bir şey kurmuşlar. Tamam, eyvallah. İşte on sekiz tane milletvekilini yetmiş beş kişilik listenin en sonuna yazmak, yani bir insanın kendi kendine bacağına sıkması veya işte intihar etmesi gibi bir şeydir herhalde. Yani rakiplerini sevindirecek bir şeydir bu. Böyle bir kılçık, e, fitne iş, partinin içine atmak. Şimdi burada e, dikkatinizi çekmiştir tabii.
Evet, yorumları biraz sonra bakacağım. Onları cevaplarını da vereceğim. Dikkatinizi çekmiştir belki. Ee, yani bir partiyi bu hale getirmek kimin işine yarar? Bu, bura, bu, bu, bu arka planını önümüzdeki günlerde konuşacağız, yazacağız, çizeceğiz. Ama e, çok ilginç değil mi sevgili dostlar? E, e, hani eşeği değil de semerini dövmek. Şimdi e, partide işte bu karnından konuşan arkadaşlar e, böyle e, semere, yani tabiri caizse, beni amiyane tabirle konuşuyorum, bağışlayın. E, eşeğin semerine, Koray'ı semer yapalım, e, semeri dövüyorlar. Halbuki semerin ne suçu var? Eşek esas olan bu işleri, yani yükü tangur tungur düşüren, yürümeyen, duran vesaire. Yani bir, bir semer de alır koyar oraya eşek veya eşeğin sahibi. Yani teşbihat olmaz. Şimdi halbuki sorunun nereden kaynaklandığı açık ve net belli. Yani Sayın Genel Başkan, Sayın Meral Akşener hanımefendi bu işi bilmiyor, yapamıyor, beceremiyor. Bu çok hata yaptı. Diğer bir kongrede de istifa etti. Ben babaanne olacağım dedi, eve gitti. Biliyorsunuz evinin önünde kendini zincirleyenler, ağlayanlar. Sonra o zincirleyenlerin hepsi partiden istifa etti. Biz kandırıldık, bize şöyle kazık atıldı filan diye de çok komik şeyler de oldu. Şimdi ben üzülüyorum. Neye üzülüyorum biliyor musunuz? Yani dışarıdan bakıldığında İYİ Parti, M H P, Büyük Birlik, Ülkücü Parti, M H P, Türk milliyetçilerinin temsil edildiği yapılar olarak gözüktüğü için üzülüyorum. Böyle gayri ciddi, beceriksiz, bu kadar e, e, acemice işlerin yapıldığı. Bunlara memleket teslim edilmez. Bunlar memleket yönetemez. Bunlar belediye bile yönetemez anlayışına katkı verecek e, eksiklikler olduğu için üzülüyorum tabii ki. Evet, bir yandan haklı çıkmam. Mesela dünden beri beni elli kişi aradı, haklıymışsın, seni fevri zannediyorduk kararlarında. Ee, bazı şeyleri önceden görmenin e, ferasetini yaşamışsın sen diyenler de oldu. Ee, hatta ve hatta işte yani senin hakkının yendiğini şimdi inandık diyenler de oldu. Ben de diyorum ki sevgili dostlar, şimdi bile bu konuşmalarımdan sonra belki yorum bile yazacak arkadaşlar olabilir. İşte sen milletvekili olsaydın veya oğlun bir şey olsaydı böyle konuşacak mıydın? Böyle çok, yani çok bel altı, seviyesiz bir e, suçlama bu.
Yani dünyada hakkınız bir şey hakkınızsa onu aramak çok meşru. Dinimize göre de mecbursunuz. Yani eğer siz emeğinizin, e, çoluk çocuğunuzun rızkını, emeğini aramazsanız Allah indinde suçlu oluyorsunuz. Yani bir yerde çalışsanız, hakkınızı aramazsanız suçlu oluyorsunuz. Ve bu evrensel değerlerde de, beşeri değerlerde de hak aramak haktır yani. Hakkı savunmak gibi bir şeydir. Ama gel gör ki siyasette hak aramak suç gibi ortaya konuyor. Suçlu ilan ediliyorsun hemen. İstediğinde alamadın da falan da filan da. Ya be mübarek, insafsız, vicdansız. Burada ben bir şey istiyorsam hakkım mı değil mi diye bir şey de değerlendir. Bir adalet şeyin olsun yani. E şimdi hadi İsmail istedi de alamadı da böyle yaptı. on sekiz tane milletvekili niye kazan kaldırdı? Veya niye tencere kaldırdı? Veya niye tava kaldırdı? on sekiz milletvekili en üst makam değil mi? İl başkanları, ilçe başkanları, bak makam sahipleri, bunlar niye tavan kaldırdı peki? Demek ki bir şey alamayan değil. Haksızlık karşısında herkesin bir sabır katsayısı var. Bunlar biraz benden fazla sabırlıymış. Şimdi sabır noktaları kırılma noktası olmuş Koray Aydın'ın bu zulmüne, Musavat Dervişoğlu'nun bu çeteci anlayışına karşı. Arkadaşlar artık yeter demişler. Dur demişler. Hani sarı inek, beyaz inek var ya, bir de solcuların güzel şeyi vardır. Susma, sustukça sıra sana da gelecek. E baktılar ki tamam İsmail gitti, Mehmet gitti, Ahmet'e geldi sıra. Ümit'e geldi sıra. Demek ki sırayla herkese bu zulüm uğrayacak. Evet, haksızlık karşısında susmak dilsiz şeytanlıktır. Haksızlık karşısında susmayan bu milletvekili arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ama burada Türk milliyetçiliğini temsil ettikleri için birbirlerini fikir olarak eleştirsinler. Hakaret etmesinler. Efendim, e, yani yarın öbür gün yine aynı masa, masa etrafında oturabileceklerini düşünsünler. Öyle değil mi? Hepimiz şunu arzu etmiyor muyuz? Bütün Türk milliyetçileri bir çatı altında toplansın. M H P, İYİ Parti, Büyük Birlik, dışarıda kalanlar hepimiz. O halde o zaman şu anda kızdığımız birçok insanla aynı yerde, aynı safta olmak zorunda olacağız. Belki aynı safta namaz kılacağız. Belki yine aynı cenazeleri omuzlayacağız. Belki acılarımızı, tatlarımızı birlikte bir kader halinde yaşayacağız. O zaman fikirsel manada birbirimizi eleştirirsek masanın etrafında oturmak çok kolaydır sevgili dostlar. Yani yapıcı çerçevede burada Devlet Bey'e, Sayın Devlet Bahçeli'ye tam sırasıdır. Sayın Meral Akşener'e tam sırasıdır.
Önemli bir büyüklük görev düşüyor. Kırıp dökerek, insanlarımızı öğüterek Türk milliyetçiliği ve ülkücülük bir yere varamaz. Gelin bizi birlikte toparlayın. Önemli değil bizi çaycı yapın, bir şey yapmayın. Ama bizi birlikte toparlayın. Bu vesileyle yeniden bir kardeşlik havasında milli birlik beraberliğimizi sağla, sağlama noktasında bir şeyler yapın diye bir çağrıda acizane bir arkadaşları, dün beraber çalışan, birbirimize hak hukukumuz geçtiği için bir talebi, bir çağrısı, bir çığlığı olarak bunu buradan söylemek istiyorum. Evet, kabahat, hani derler ya, kürk olsa kimse onu giymezmiş. Şimdi kabahatli aradığımızda kabahatli bulmak çok kolay. Sadece burada Koray Aydın'ı ve Musavat'ı e, suçlamak bir kolaycılık olur. Evet, yorumlara baktım da biraz sonra şey yapacağım. Ülkücülerin öngörülü olup olmadığını Muzaffer Cavlak beyefendi biraz sonra tartışalım. Ee, yani kişisel olarak, bireysel olarak dersen buna katılırım ama siyaseten e, Türkiye'de bizden sonra kurulmuş bütün yapılar iktidar olduğu halde biz hala iktidar olamadık. İktidar yamakları bile olamadık. Yani dayanakları belki destekçileri olmak başka bir şey. Bunu tartışabiliriz sevgili dostum. Ö- öngörü e, bir koca İstanbul Belediyesi'nde üç tane müdürlük almak değildir. Ben sizin bu görüşünüze e, özür dilerim, katılamıyorum. Öngörü sahibi öyle kendi kendimizi kandırmayalım. Gerçeklerimizle ne kadar çabuk buluşursak o kadar e, daha iyi iş yaparız. Evet. Evet, kırk beş yıllık e, camiada çilesini çekmiş ülküdaşlarımız sessiz kalmasınlar. E, ben de bunu söylüyorum işte. Yani bu haksızlık Ümit Hoca'ya yapıldığında değil, İsmail'e yapıldığında da, en gariban ilçede bir üyemize yapıldığında da aynı değeri, aynı tepkiyi bulmadıkça biz güzellikleri hak etmiş olmayız. Adaletli olmayız. Demek ki kime haksızlık yapılırsa yapılsın, düşmanınıza dahi haksızlık yapılırsa yapılsın, buna karşı çıkmak bir insanlık erdemidir. İnancımızın emridir, töremizin emridir. O halde şimdi evet listelere baktığımızda, bakın arkadaşlar, hakikaten size soruyorum. Bakın ben kimseye özel bir düşmanlığım yok. Mesela bir tane Sarı Zeybek diye bir albay var. E, sosyal medyada kendisi şöhret oldu. Bir ara hatırlarsanız bu P K K terörü üzerinden e, emekli olduktan sonra albay, paşa, binbaşı hepsi bir terör uzmanı olarak televizyonlarda çıkıp sosyal medyada ben şöyle yaptım, bilmem ne dağında takla attım, oradan uçtum, buraya da geldim. Yani her birini dinlediğinizde P K K terörü sıfırlanmış olmalıydı.
Ama bunlar emekli olduktan sonra terör daha da büyüdü. Bunlar emekliyken daha da çoktu. Yani Türk devletinin, koca bir Türk Silahlı Kuvvetlerin e, organizasyonuyla, Türk milletinin büyük bütçesiyle, bu fakir milletin büyük bütçesiyle, uçaklarıyla, bombalarıyla, cezaevleriyle, Adalet Bakanlığı'yla, polisiyle yapılan bir hizmeti bir tane albay sahip çıkıyorsa kartondan kahraman derim ona ben. Hem de bir çuval maaş, apolet, bilmem ne alarak bunu yapıyorsa ben onu hem orada kahraman hem burada siyaset kahramanı yapmam. Evet, İYİ Parti'nin saflarına katıldı arkadaşımız. Tamam, hakkı var siyaset yapmaya her Türk Cumhuriyeti vatandaşı kadar. Arkadaş, bu tarlada hangi izi var bu arkadaşımızın? Meral Akşener kadar oy almış. Orada çalışanların, anası ağlayanların hepsi yedeğe yedek altına, listeye bile girememiş. seksen oy, yüz oy yani çok birbirinden değerli insanlar var. Birçoğu oy alamamış, yedeğe girmiş, asile girememişler. Yani bu delegasyon nasıl bir delegasyondur? Nasıl bir hafızası var? Nasıl bir insafı var? Nasıl bir vicdanı var? Nasıl bir ders çalışma var? Nasıl bir öğretilme var? Nasıl bir algı var ki bu bu şekilde onlara öğretilmiş. Orada işte Meral Hanım'ın sevdiği veya akrabalarına yüksek oy çıkıyor. Efendim Koray Aydın'a ve Musavat Dervişoğlu oligarşik siyasi çetesinin arkadaşlarına oy çıkıyor, onlar asile giriyor. Gariban ülkücüler hepsi yedekte ya da hiç giremiyor. Şimdi burada isyan etmeyeceksin, ne yapacaksın yani? Bu bir hak aramadır. Ha şimdi Sayın Meral Akşener yarın toplayıp bu rezilliği yapanların hepsini cezalandırıp o alttakileri yukarı çıkartırsa lider olur. Yoksa bir yerde genel müdür olarak devam eder. Yani genel başkanlık, genel müdürlük gibi olur. Siyaseten tarihe çok başarısız, e, Türk milletinin umudu yüzde yirmi beşle o, o şeye çıkan, e, sahneye çıkan ama her gün erite erite bugün bölünme işine e, getirilen bir parti genel başkanı, genel müdürü olarak anılır. Evet dostlar, dost acı söyler. Benim bunların hiçbiri düşmanım değil. Bunların hepsinden Meral Akşener dahil evine gitmişiz, o bizim evimize gelmiş. Yemek yemişiz, çay içmişiz, kahve içmişiz. Ekmek tuz hakkı var, kahvenin kırk yıl hatırı var. Tamam, öfkelerimiz var, onları koyarız bir kenara. Ama hakikaten Hakikaten e, biraz insaflı olmak lazımmış. Listeye baktığım zaman. Ya şimdi bakıyorum ya, Lütfü Türkkan, Metin Ergün çıkıyor başka bir milletvekili arkadaşlarımız için bunlar oy vermeyin diyor ya. Lütfü Türkkan bunu derken bu oy vermeyin diye diye arkadaşlarımız burada canhıraş çalışırken her tarafın hedefi haline gelirken Lütfü Türkkan fabrikasında para istifliyordu, para sayıyordu. Metin Ergün, sinsi Metin Ergün, Muğlalı sinsi, sinsi. Bu akademisyenlerin bir kısmı çok sinsidir, tehlikelidir. Muğla'da allem etti, kullem etti, hiçbir şey yok ha. Fıs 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 fıs, her gezimizde öyleydi. Ona fıs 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 fıs, buna fıs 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 fıs. Meral'in evine gidip böyle yüzsüzce dedikodu yaparak milletvekili oldu. Ya çok ayıp ya. Ya bir yerde beraber seçim yapılacak, demokrasi şöleni diyeceğiz. Birbirimizin hakkında evraklar dağıtıp böyle şeyler yapacağız. Bunun sonucunda geldik işte Türk siyasetinin neden Tayyip Erdoğan'a alternatif şekilde, alternatifsiz bir şekilde kaldığını, neden on sekiz yıldır iktidarda kaldığını, neden bir dönem daha belki kalabileceğini anlamak için iyi bir örnek bu yaşadıklarımız. Ben şu anda baktığım zaman, bütün liderlere baktığım zaman bana en yakın Sayın Tayyip Erdoğan'dır desem şimdi hemen vay sen oraya selam çakıyorsun bilmem ne. Bana en uzak parti A K P. Ama liderlere baktığım zaman kafamda yani şöyle bir lider olsun dediğim zaman yani ehvenişer eksikleriyle beraber vallahi Erdoğan daha iyi bir lider olarak gözüküyor baktığım zaman. Bütün siyasi partilerin liderleri için söylüyorum. Bir tanesi hariç genç bir arkadaşımız var, Demokrat Partisi Gültekin Uysal. Gerçekten e, yani beğendiğim bir e, genç bir siyasi lider. İnşallah hani öyle bir partide ki önü çok fazla açık değil. Yani mesela İYİ Parti'de olsaydı mesela gelecekte çok iyi bir genel başkan olurdu. Böyle genç liderlere ihtiyacımız var. otuz yaşında böyle donanımlı, zımba gibi ama korkak değil. Mesela bilgili, donanımlı insanlar var Ülkücü Hareket'in yetiştirdiği. Ama korkaklarla bu işler olmaz. Risk almayı bilecek. Cesur olacak. Efendim. Şimdi geldiğimiz nokta bu sevgili dostlar. Şimdi ben sizin yorumlarınızı tek tek böyle gözden geçirdiğim zaman evet Evet Muzaffer Cavlak Bey, beceriksizlik yüzünden iktidar olamadık. Tabii ki net bu yani. Evet, çok değerli dostlarım var burada. Evet, Ali Aya abim, Allah sana şifalar versin. Ee, Pakize abla, ellerinden öpüyorum. Şehit Anaları Vakfı Derneği Başkanı Pakize Alp Akbaba, ellerinden öpüyorum, hürmet ediyorum. Beni takip etmem benim için şereftir. Evet, Ümit Özdağ hocamız çok değerli, e, bu memleket için iyi bir devlet adamıdır, iyi bir siyasetçidir. Fakat katakulle, entrika, hille, kin bilmeyen bir adam olduğu için bizim bile sevdiğimiz halde kızıyoruz, destek vermiyoruz. E, niye bunları sen de bunlar gibi yapamıyorsun diye kızıyoruz ona zaman zaman. Ama gerçekten Türk milliyetçilerinin bana göre e, var olanların içerisinde e, iyiler sınıfına koyabileceğimiz e, bir değerli dava arkadaşımızdır diye düşünüyorum. Tabii böyle çok değerli arkadaş var. Esasında değersiz Türk milliyetçileri içerisinde hiç kimse yok. Sayın Meral Akşener de çok değerli, Sayın Devlet Bahçeli de çok değerli ve diğer arkadaşlarımızın Koray Aydın da değerli. Ama değersiz olan ilişkiler var. Kalitesiz ilişkiler var. Biz buraya tepki gösteriyoruz, buraya kızıyoruz. Yoksa Türk milliyetçisi, ülkücüyüm diyen bir insan değersiz olamaz. Onların hepsi değerli. Değerli olmalı. Benim için değerli. Ama tartışma, eleştiri, yani müzakere, istişare, bunlara çok kapalıyız. Böyle oligarşik, yani bu biraz sol jargondur. Oligarşiye karşı çıkma. İşte e, ne diyorduk? Feodal topluluk, feodalizme karşı. Bunlar hep devrimcilerin, komünistlerin, sosyalistlerin ağzında kullanılan laflardı ama doğruydu bunlar. Feodalizme karşı çıkmamak olur mu? Toprak ağalarına. Oligarşi, belli zümrelerin çeteleşip çoğunluğu yönetmesi. Suriye'deki bir avuç Alevi'nin işte yüzde doksan Sunni kesime tahakkümü veya işte işte öyle Alevi insanlara Sunnilerin baskısı. Bunlara oligarşi diyoruz biz. Oligarşik ahlak. Dolayısıyla e, sol da olsa, sağ da olsa, e, yani hiç sevmediğimiz, karşı olduğumuz e, insanlar da olsa, e, kavramlar doğruysa, Allah bir diyorlarsa bu birdir, bu tartışılamaz. Kavramlar da böyledir. Doğru kavramlar, yanlış kavramlar. Doğru insanların elinden de çıkabilir, yanlış insanların elinden de çıkabilir. Evet, hepinize buradan İstanbul'dan hayırlı akşamlar diliyorum. Bu konuya dair görüşlerimi belirttim. Ee, sizlerden ricam Habererk nokta com'a destek verdiğiniz gibi Habererk T V ve İsmail Türk YouTube kanallarımıza da abone olup destek vermenizdir. Hepinize saygılar sunuyorum.